Selamlar herkese. Bugün sizlere Lifeinvader için nasıl güzel bir şekilde fotoğraf editleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan iki tane uygulama var, program var. Birisi Lightshot, diğeri de herhangi bir Photoshop. Şimdi fotoğrafımız şu şekilde. Oyun içinden dikey olarak alıyoruz bu fotoğrafı. Kaydettiğimizde ise yatay bir şekilde geliyor. Peki bu fotoğrafı nasıl çekiyoruz oyun içinde? Şimdi oyun içine geçelim. Oyun içine geçtik. Şimdi öncelikle FreeCam moduna girmemiz gerekiyor. Bu şekilde FreeCam moduna girdik. F7'yi iki kere bastık. HUD'u kapattık. F9'a da basıp name tag'imi kapattım. Şimdi FreeCam modundayken numpad'den alt tuşuna basılı tutuyoruz ve ekranı şu şekilde çeviriyoruz. Şu an hani öylesine göstermek için fotoğraf çektim ama o kadar detaylı uğraşmayacağım. Şu şekilde yan yaptık. Fotoğrafı dikey olarak alıyoruz. Print screen tuşuna bastık. Ekranın tamamını seçtik ve CTRL S kombinasyonuna bastık. CTRL S kombinasyonundan sonra da fotoğrafımız şu şekilde geldi. Şu an bununla bir işimiz yok. O yüzden biz kendi fotoğrafımıza geçelim. Şimdi bu fotoğrafa geliyoruz. Şuradan yan döndürüyoruz. Sonra düzenle diyoruz. Düzenledikten sonra şuradaki rina roleplay HUD'unu silmemiz gerekiyor. Şunu bir şey yapalım. Sile geliyoruz. Sağ tıkla şuraya geldik. Ben şöyle tek tek silmenizi tavsiye ediyorum. Böyle parça parça. Hepsini seçtiğinizde biraz uzun sürüyor çünkü. Böyle saniyeler içinde halledebiliyoruz. Kaydet dedik. Bu şekilde kaydedildi. F5 atıyoruz. Burada da dikey olarak gözüküyor şimdi. Fotoğrafta bir oynama yapmayacağım. Eğer bir bug falan olsaydı, kıyafet falan çıksaydı Photoshop'tan önce o bug'ları fixlerdim. Sonrasında sonraki aşamaya geçerdim. Ama şu an fotoğrafta bug olmadığı için direkt sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada Krea AI kullanacağız. Buraya fotoğrafımızı yüklüyoruz. Geldik. Fotoğrafımızı yükledik. Şimdi buraya bu şekilde fotoğrafımız geldi. Burada bir şey ellemiyoruz. Enhance diyoruz. Ve fotoğrafımızı AI ile nasıl diyeyim parlatıyor. Enhance'lıyor yani. Güzelleştiriyor. Burası tamamlandığında ben geri geleyim. Fotoğrafımız tamam. Gördüğünüz gibi şu kısım eski hali, şöyle de AI ile hali. Biraz yüzleri falan bozmuş. Onlarla pek işimiz yok. Zaten yüzleri şey yapacağız. Oyunun kendi yüzünü kullanacağız. Önemli olan bizim için çevre. Görüyorsunuz sağ etraftaki ağaçlar falan düzelmiş. Şimdi bunu şuradan indir diyoruz. Dedik. Masa üstüne kaydediyoruz. Şimdi buradan sonra bizim Photoshop'u açmamız gerekiyor. Açıyoruz Photoshop'u.
<clears throat> Resmin orijinal hali bir de AI ile hali olmak üzere iki tane fotoğraf var elimizde. Şimdi şuraya önce orijinal halini atıyoruz. Enhanced AI ile halini de üstüne sürükleyip enter'lıyoruz. Şimdi iki fotoğraf üst üste bindi. Üstte bu enchantlı olduğu için böyle garip gözüküyor. Opaklıktan şu şekilde bir opaklığını %50 civarlarına getiriyoruz. Şimdiden bile fotoğraf düzeldi. Ama sonrasında burayla sınırlı kalmıyor. Silgi aracını seçiyoruz. Katman şeye geliyoruz. Enhanced'lı katmana geliyoruz. Boyutu büyütelim. Sertliği şu şekilde 43, opaklık 36, akışta 42. Bunu biraz düşürün, bu seviyelere getirin. Yüzlerde oynama yapacağız şimdi. Şu şekilde. Yani bizim orijinal yüzlere benzeteceğiz. Bir bakıyoruz, bazen enchant sapıtabiliyor AI. Yani öyle bir bug varsa onları fixlememiz gerekiyor. Sanırım yok. Genelde o bug'lar yüzde ellerde ve kollarda oluyor. Tamam, fotoğrafta pek bir bug yok. Şu şekilde hallettik. Enhanced ve enhanced olmayan hali. Çevre şu şekilde düzeldi. Karakterin detayları da düzeliyor biraz. Şu dövmeler biraz daha belirgin olsun. Enhance onları yok etmiş AI. Bunları da biraz şey yapalım. Tamamdır, bu kadar oynama yeterli. Şimdi farklı kaydet dedim. Bunu PNG olarak kaydediyorum. PNG olarak kaydettik. Photoshop'la başka bir işimiz kalmadı. Kapattım. Şimdi ikinci sitemiz olan Remini'ye geliyoruz. Remini'de dosya seç dedikten sonra en son birleştirdiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Buraya yüklüyoruz. Yüklendi. Şimdi Remini yazısını görüyorsunuz burada. Bunu götürmenin de bir yolu var. Şimdi fotoğrafta ben arka planı blurlu istemiyorum. Bu yüzden arka plan bulanıklığını kapatıp uygula diyorum. Onun haricinde <clears throat> güzel. Şimdi filigran gidebilir. O yazı gidebilir. Gitmeyebilir. Gitmedi. Bunun için yüz geliştirmeye V1'e seçip uygula dedim. Sonra temele geçeceğim geri. Bu şekilde gördüğünüz gibi indir yazısı geldi. Filigran da ortadan kalktı. Normalde bu kadar uğraştırmıyordu ama biraz uğraştık. Şimdi yüzü temele çekersem yine filigran gelebilir. Enhanced hali de kötü değil. Böyle kullanalım. Şimdi şuradan indire basıyoruz. JPG yüzü seçtik. İndir dedik. Fotoğrafımızın son hali bu. Diğerlerini silebilirim. Şimdi fotoğrafımız şu şekilde. Bitti mi? Bitmedi. Düzenleye geliyoruz.
Düzenleye geldik. Buradan ayarlama. Ben buradan vinyet eklemeyi seviyorum. Genelde fotoğraflarıma iki kere vinyet ekliyorum. Bir kere 100 yaptım. Kaydet dedim. Sonra tekrardan düzenleye geldim. Tekrardan 100 yaptım. Daha bir karanlık oldu. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi görüntü renk ayarlarını yapalım. Biraz parlaklığı açalım. Pozlamayı kısalım. Şunu da kısalım hafif. Şimdi şöyle tutalım. Şöyle kalsın. Doygunluk falan ayarlayalım. Biraz daha renkli olsun. Doygunluğu arttırdım. Sıcaklık, fotoğrafımız maviden daha çok sarıya yakın olsun. Ton sıfırda kalabilir zaten. İyi, keskinlik de sıfırda kalsın. Şu şekilde kaydettik. Ve fotoğrafımız son haliyle Invader'da paylaşılmak için hazır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.